Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi haftalar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. İlk önce hepinizin geçmiş bayramını kutlamak isterim. Umarım hepiniz iyi geçirmişsinizdir ve sağlıklı bir şekilde dönmüşsünüzdür. Şimdi bakalım haritayı inceleyelim, bakalım ne gibi değişiklikler var geçen haftaya göre. İlk önce Merkür'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. Merkür Yengeç burcuna geçiyor bu hafta ve bu yengeçleri daha çok ilgilendiriyor. Yengeçler bu hafta daha organize olacaklar, daha planlı olacaklar. İşlerini daha akılcı bir şekilde planlayaraktan, daha özenerekten yapacaklar. Akıllarını yaptıkları işe daha çok katacaklar. Fakat bu arada oğlaklarda da hafif küçük dikkat dağınıklıkları olabilir. Dikkatlerini dağıtan gelişmeler olabilir. O yüzden yaptıkları işlere daha dikkatli değil de kontrol ederekten devam ederlerse daha iyi olur. Çünkü her zaman için ufak tefek dalgınlıklar, dikkat noksanlıkları olabilir. Onu söylemek istiyorum. Ondan sonra Salı günü önemli bir gelişme daha oluyor. Jüpiter burç değiştiriyor. O da Yengeç burcuna geçiyor bu hafta içerisinde. Onunla ilgili bir video da hazırladım. İsterseniz seyredebilirsiniz. Ve şimdi o Jüpiter'in bu hafta nasıl etkileyeceğini konuşalım. Jüpiter burç değiştirdikten hemen sonra Neptün ve Satürn ile kare açı yapıyor. Neptün ve Satürn Koç burcunda ve Yengeç'teki Jüpiter ile kare açı yapacak. Bu ne demek? Bu gerçekten önemli olan problemlerin önemsenmeyeceğini, küçük görüleceğini, önemsiz görüleceğini bize söylüyor. Fakat önemsizmiş gibi gözüken şeylerin de olduğundan çok daha önemliymiş gibi algılanacağını bize söylüyor. Bu da bir takım aksaklıklara yol açacaktır tabii ki. Ne gibi aksaklıklara yol açacaktır? Bir takım hukuki aksaklıklar da olacaktır. Hukuki alanlarda devenin pire yapıldığını, pirenin deve yapıldığını da görebilirsiniz. Bunun yanı sıra önemli bir takım işlerle ilgili olaraktan da karşınıza çok detaylarla ilgili boğuşmanız gereken şeyler de çıkabilir. Buna benzer gelişmeler olabilir bu hafta. Ondan sonra bu hafta Venüs'ün de Boğa burcunda olduğunu görüyorum. Venüs geçen hafta girmişti Boğa burcuna. Bu hafta da devam edecek ve de Boğa burçlarını daha güzel olacak Boğa burçları için, daha kendilerini değerli hissedecekler, ilişkileri daha iyi olacak, ilişkilerinden daha çok lezzet alacaklar ve de hayatlarını yoluna koymak için güzel fırsatlarla karşılaşacaklar.
Boğalar için bunları söyleyebilirim. Ondan sonra bu hafta gözüme çarpan bir başka açı daha var. Bu da Mars ile Uranüs arasındaki açı. Mars bayağı Aslan Burcu'nda ilerledi. Aşağı yukarı 25-26 derecelere kadar geldi. Ve de daha ilerlemeye tabii ki bu hafta içinde devam edecek. Ve Uranüs'le kare açı yapmaya başlıyor. Ve bu bir takım gelişmelerin olacağını bize gösteriyor. Neler olabilir mesela? Bazı skandallar olabilir. Bazı skandallar ortaya çıkabilir. Özellikle Türkiye'de medya dünyası içerisinde bazı skandallar olabilir. Bazı haberlerin çarpıtılmış olduğu ortaya çıkabilir. Veyahut da habercilerle ilgili skandal bazı haberler ortaya çıkabilir. Bunu söylemek istiyorum. Bunun yanı sıra ekonomide de bir takım sarsıntılar olabilir. Bu sarsıntılar neden kaynaklanıyor? Şundan kaynaklanıyor. Arz ve talep arasındaki dengesizlikten kaynaklanacaktır. Talebi çok olan ürünlerde fiyatlar birdenbire değişebilir ve yükselebilir. Ama arz fazlası olan ürünlerde de fiyatlar aniden aşağı doğru gelebilir. Dolayısıyla emtia piyasasında bazı spekülasyonlar olacaktır. Emtia piyasasında spekülatif gelişmeler olacaktır. Ona göre eğer işte bazı değerli madenler, şunlara bunlara falan yatırım yapıyorsanız o piyasalar da oynak olabilir. Bunun yanı sıra şey de oynak olabilir. İşte Bitcoin falan gibi veyahut da dijital para birimleri de biraz oynak olabilir. Onlara da dikkat ediyor olmak lazım. Bu hafta ekonomik açıdan oldukça dengesizliklere açık olacak. Ani değişiklikler olabilir bu hafta ekonomiyle alakalı olaraktan. Tabii bunların ne olduğunu bilemeyiz ve de tabii ki biz ekonomi tavsiyesi verebilecek durumda değiliz. Çünkü herkesin ekonomisi farklı. Bunun yanı sıra başka neler olacak bu hafta diyerekten bakıyorum. Bu haftayı genel hatlarıyla bitirdiğimizi düşünüyorum ve şimdi gün gün incelemeye başlayalım. Bakalım pazartesi günü nasıl bir gün olacak? Pazartesi günü ayın Akrep Burcu'nda olduğunu görüyorum ve de sabah saatlerinden itibaren ay Uranüs'ü tetikleyecek. Bu aynı zamanda Mars ve Uranüs açısının da harekete geçmesi demek. Yani pazartesi günü bazı ekonomik gelişmeler sarsıntı yaratabilir. Ekonomik gelişmeler sarsıcı olabilir. Bununla başlayacak güne. Ondan sonra ve hani tabii ki herkesin ekonomiyle ilgili işi yok. Sizin hayatınızın ne olabilir derseniz bugün biraz daha böyle karışık işlerin olabileceği, karışıklıkların çıkabileceği bir gün. Dolayısıyla Eğer bir yerde bir karışıklık görüyorsunuz, orayı çok fazla zorlamamaya çalışın. Ve de karışıklıkları düzeltmek, üstüne gitmek yerine kullanabileceğiniz diğer alternatif yolları arayın. O şekilde en azından siniriniz zıplamamış olur. Kendinizi daha sağlıklı hissedersiniz sonrasında. Sonrasına bakalım. Bakalım nasıl devam edecek. Ertesi güne bakalım. Bakalım salı günü nasıl olacak? Salı günü Ay Yay burcuna geçiyor. Ay Yay burcuna geçince tabii ki şeyle etkileşime girmeye başlayacak. Neptün ve Satürn'le etkileşime geçecek. Dolayısıyla bugün daha kararlı olacağınız bir gün. Kararlılığınız da yüksek olacak. Özellikle yola çıkanlar, yola gidenler yolda daha sabırlı ve sakin olacaklar diyerekten düşünüyorum. Ondan sonra eğer yapacağınız herhangi bir işte de daha sabırlı ve dirayetli olacaksınız. Sonra bakalım devam edelim. Sonra nasıl gelişmeler olacak? Tabii ki Salı günü unutmadan söylüyorum. Salı günü Jüpiter burç değiştiriyor ve Yengeç burcuna geçiyor. Hemen hatta Salı gününün ilk saatleri gerçekleşiyor bu ve Jüpiter'le açı yapmaya başlıyor. Pardon, yani Jüpiter Merkür'den açı yapmaya başlıyor. Merkür de burç değiştirmişti. Yengeç burcuna geçmişti. Bu da daha yapıcı fikirlerin ortaya çıkacağını bize söylüyor. Daha geniş açılı bir perspektifin açığa çıkacağını bize gösteriyor. Fakat bu geniş açılı perspektifler bazı kurum yöneticileri tarafından beğenilmeyebilir ve kabul görmeyebilir. Bunu da söylemek lazım. Yani herhangi bir kurumda çalışıyorsanız kurum yöneticileri her fikre sıcak bakmayabilir. Çarşambaya bakalım. Çarşamba günü de Ay Yay burcunda devam ediyor. Aşağı yukarı işte 17-18 derecelerden işte 25'lere falan kadar gelir diyerekten düşünüyorum. Evet. Ve de tabii ki çarşamba günü öğle saatlerinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay tabii ki günün heyecanlı geçeceğini bize söylüyor. Heyecanlı ve enerjik olacağınız bir gün bu. Çünkü ay aynı zamanda Mars'la da açı yapacak. Mars'la uyumlu bir açı yapacak ay. Ve de bu daha enerjik olacağınız, heyecanlı olacağınız güzel, hareketli bir gün olacak diyerekten düşünüyorum. Bugün çokça fiziksel güç gerektiren, fiziksel enerji gerektiren işler yapılabilir, sonuçlandırılabilir.
Yalnızca yanlış anlaşılmaları çok fazla büyütmemek gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar bugün daima olabilir. Özellikle iletişimde söz konusu olabilir yanlış anlaşılmalar. O yüzden herhangi bir söz duyduğunuzda bunun ne anlama geldiğini tekrardan sorarsanız daha iyi iletişim kurmuş olursunuz bugün. Şimdi bakalım Perşembe'ye. Bakalım Perşembe günü nasıl bir gün? Perşembe günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Ay Oğlak Burcu'ndan hem Jüpiter'i tabii ki tetikleyecek hem de Merkür'ü tetikleyecek sırasıyla. Tabii bu ne demek oluyor? İlk önce bugün daha karamsar bir şekilde başlayabilirsiniz güne. Özellikle işte yapılacak işlerle ilgili olaraktan karamsarlıklar olabilir. İçinizde o enerjiyi hissetmeyebilirsiniz. Dikkatiniz daha dağınık olabilir. Yani dikkatinizi odaklamak isterken pek çok ayrıntıyla ilgilenmeniz gerekebilir. Fakat bu demek oluyor ki bugün yapacağınız işler biraz daha fazla zaman gerektiriyor. Biraz daha fazla ayrıntılara dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla istediğiniz zaman ve şeyde hızla gerçekleşmeyebilir. Hani bunu bilerekten devam ederseniz o zaman bunu sorun etmezsiniz. O zaman da bunlardan hani ders çıkartıp nasıl devam etmeniz gerekiyorsa o şekilde devam edebilirsiniz. Sonra Cuma gününe gelelim. Cuma günü Ay gene Oğlak Burcu'nda. Tabii ki bugün daha tabii ki şey olacak, daha ciddi bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Ruh haliniz güne de yansıyabilir. Bugün hem daha bir noktada bu ciddiyetin içerisinden çıkıp daha renkli şeyler yapmak, daha değişik şeyler de yapmak isteyeceksiniz. Ve bilinçaltınızdaki değişik istekler ortaya çıkacak ve bu yaratıcılık olaraktan hayatınıza yansıyacak. Eğer iş hayatınızda yapmak istediğiniz değişik planlar varsa, değişik şeyler varsa bugün bunu yansıtabilirsiniz hayatınıza. Sonra cumartesiye bakalım. Cumartesi günü ay burç değiştiriyor. Öğlen saatlerinde ay burç değiştirecek, Kova burcuna geçecek ve Plüto ile kavuşum yapmaya başlayacak. Bu kavuşum bugünün etkili bir gün olduğunu bize söylüyor. Etkileyici bir gün olacak. Duyguların yoğun bir şekilde etkilendiğini söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda şu demek oluyor. Yoğun duygular yaşayabilir ve bunun neticesinde bazı köklü değişiklikler, radikal değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bugün cinsel enerjinin de yüksek olabileceğini söylemek lazım. Özellikle öğleden sonrası için.
Sonra pazara bakalım. Bakalım pazar günü nasıl bir gün? Pazar günü Ay Kova burcunda devam ediyor. Ay Kova burcunda ve herhangi bir gezegenle açı yapıyor mu diyerekten bakıyorum Ay. Ay bugün Venüs ile etkileşime girecek. Özellikle sabah saatlerinden itibaren. Bu da şu demek oluyor. Bugün genel ruh hali olaraktan biraz daha keyifsiz olabilirsiniz. Esas da daha hareketli olmak isteyebilir ama hani dışarı çıkma imkanı belki bulunamayabilir veya bunun için yeterli maddi imkanlar olmayabilir. Bu sebeplerle ruh haliniz biraz daha keyifsiz olabilir. Daha çok işte maddi nedenlerden dolayı olacağını, bu şekilde olacağını söylemek lazım. Ve de pazar günü de bu şekilde. Hepinize iyi haftalar diliyorum ve tekrar görüşmek üzere.